Adı MARAŞANTİYA. iki bin on dokuz yılının yirminci tayı. Doğum tarihi on dört Ocak iki bin on dokuz. Babası Özhaber, annesi Meçhul. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli beş santimetre, göğüs çevresi yüz seksen santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız iki yaşında al erkek tay olup Meziyet isimli tayla ana baba bir, Memduha, Bestekar, Hızlı Asiye, Özyel, Mehtar, Alsancaklı, Asil Rüzgar, Özpar, Bredelal, Babapir isimli taylarla babadan, İmroz, Cesur Hisar, Ezgigül ve Lara isimli taylarla anadan kardeştir.